Ee, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kedileri seveceğiz. Onun onlara fotoğraf çekeceğiz. Onların ben fotoğraf çekeceğiz. Onların benden cevabı olacak tabii. Ne kadar tatlısınız kedicikler. Ay gidip sevsem mi ya çocuklar? Yok yok sevmeyeyim şimdi onların evleri tabii. Ama çok tatlılar. Bir sürü de kedileri var. Ay, oyun istiyor. Çocuklar diyorsunuz. Ay <laughs> oyun istiyor sanayım. Tabii oyun ister kediler böyle. Gel diyor ablasına. Sen burada kal kedicik. Kediler en çok başından sevmekten hoşlanır. Şimdi başımdan sev diyor ama sevemem seni çok oy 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 oy. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle kedilerden başlayayım. Hadi o zaman gidelim. Uyandı. Merhaba çocuklar. Şimdi seysimin evine geldim. Bize ne var seysimin sopaya gidecektik ama birazcık daha vaktimiz vardı. Onun için bu da Teddy tabii. Nerede diyorsunuz? Tayin. Gördüğünüz gibi tayin efendim. Erkek mi diyorsunuz? Erkek. Bu da onun oyuncağı. Çok seviyor onunla oynamayı sanırım. Öyle dedi. İşte annem Mimi'yi çekiyor bakayım. Canım. Ay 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 ay. Kokusu biraz. İşte diyorsunuz çok seviyor. En çok başından sevmeyi seviyormuş. Biraz sessiz uyuyacağım. Tamam biraz sessiz de bununla oynayalım. Merhaba çocuklar. Şimdi e, Teddy seviyorum. Teddy neyi çekti? İşte bu. Adı yok mama ne? Ders toplayayım. Saçımı topladım. Ay ayağıma çarptı. Şimdi böyle bir şey. <laughs> Teddy zıplıyor, duyuyor zaten. Merhaba çocuklar, kanalıma neye hoş geldiniz? Diyorsanız Teddy benim çocuğum da biraz dinleniyor. Hiç hareket etmiyor. Ayya, atabaya, ayıcık buraya derdik Teddy dövmeyi. Adı veriyorsunuz yok mama ne? Ama ayrıca lokma diyorum ama başka bir şey de yok mama ne işte. Lokma olmadı. Şimdi böyle yaptım. Mama da olmuş. Yok baksana. Ee, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Size buradan kocaman tatlar diyorum.